Arkadaşlar hepinize merhabalar. Diyorlar ki Kuran Allah kelamı değil, Muhammed'in uydurduğu ve yazdığı bir kitaptır. Bu hem komik hem de saçma iftiraya, akla, mantığa ve bilime uygun olan kanıtlarımızı sıralayalım. Allah bu iftiralar olacağı için onun okuma yazma bilmeyen ve o toplumdan ayrı bir yerde yaşamayan bir kul olmasını istemiştir. Eğer okumuş, topluma fikirleriyle hitabette bulunan, felsefe yapan bir bilge kişi olsaydı, işte bakın adam ta gençliğinde toplumu fikirleriyle etkileyen ve dinden o zamanlarda bahsedip amacını ele vermiştir diyeceklerdi. O toplumda her türlü itiraf konusunda adaleti, hiç yalan söylememesi, az ama öz konuşması, özel hayatında hiçbir yanlışı ve eleştirilecek bir şeyin olmaması ve dürüstlüğü ile müşriklerden el-emin yani güvenilir kişi lakabı alması bütün bu iftiraları çürütmeye yetmez mi? Soyu belli ve düzgün bir aile çocuğu olarak dünyaya gelmesi bu iftiraları çürütmeye yetmez mi? O toplumun içinde çocukluğundan beri aralarında olup yetim ve öksüz, ağırbaşlı, edepli, hiçbir taşkın ve yanlış davranışı görülmeyen bir çocuk olarak büyümüştür. Bir insan kırk yaşına geldiğinde birden değişebilir mi? Mekke'nin ileri gelenleri onu peygamberlikten vazgeçirmek amacıyla kızlarını, develerini, servetlerini ona bağışlayıp başlarına geçmesi tekliflerini geri çevirmiş ve tek başına ölümü göze alarak doğru yolda mücadeleye girmiş ve dünyanın en büyük devrimcisi olmayı başarmıştır. Düşünün, şehvet, makam ve servet düşkünü olsa kendisine sunulan bu fırsatı kaçırır mıydı? Şehvet düşkünü olsa yirmi beş yaşındayken kırk yaşında dul kadınla evlenir miydi? Ve o eşi ölene kadar yirmi beş sene birlikte olup eşinin ölümünden sonra da üç yıl bekleyip daha sonra diğer evliliklerini yapar mıydı? Allah onu kendisi terbiye edip ayette belirttiği gibi Kur'an ahlakıyla ahlaklandırmış, az konuşan ama çok dinleyen, saygılı, gösterişten ve israftan uzak, tertemiz ve utangaç karakterli bir kul olarak onu peygamber seçmiştir. Böyle bir insanın din uydurması ve toplum ona güvenmiş iken ben bir kitap uydurup kendimi peygamber ilan edeyim ve şu şu menfaatleri edineyim der miydi? Böyle onurlu bir insan Kur'an'ı uyduracak ve yetmiyormuş gibi bir de müşriklerin hakkında söyledikleri sahtekar, mecnun, sihirbaz, yalancı sözlerini ayetlerde bahseder mi? Bu akıl sahibi bir insanın inanacağı bir şey midir arkadaşlar? Kur'an'da az kalsın sen de onlara meyledecektin diye ve ayrıca eğer sen bir ayet uydursaydın sana azap ederdik mealinde müşrikleri sevindirecek olan kendisini Allah'ın eleştirdiği ayetleri neden uydursun? Hiçbir peygamberin inen kitabı ezberlemesi, peygamberlik nişanesi olmamasına rağmen ve kimse kendisinden böyle bir şey beklememesine karşın altı bin iki yüz otuz altı ayeti yirmi üç yılda peyderpey vahiy ile inen kitabı kendisine ezberlettirilip unutturulmayacağını da peşinen ayette söyleyip gerçekten bu büyük kitabı ezberleyerek böyle ağır bir yükün altına girer miydi? Daha önce hiçbir şeyi ezberlediği görülmeyen insan nasıl olur da peygamber olduğunu bildirdiğinde yetmiş bin kelimelik bir kitabı ezberler? Sağlıklı iken ölmeden önce Kur'an'ın tamamlandığını ayetle bildirir miydi? Yaşadığım sürece gelişen olaylara göre uydurmaya devam ederim ve bundan nemalanırım demez miydi? Bir gözü görmeyen adama başkaları ile konuşurken araya girdiğinden dolayı suratını ekşitince Allah tarafından arka arkaya Abese suresinde Allah'ın kendisini azarladığını neden bu kitapta uydursun ki? Bir menfaat uğruna peygamber olduğunu söyleyen bir insan neden hiçbir yakınına iltimas etmesin ve adalet önünde taraf tutmasın ki? Eşi Hazreti Ayşe'ye yapılan zina suçlamasını ve aile hayatındaki özel durumlar için ailesine neden böyle bir ayet uydursun ki? Utangaç bir insan olduğundan gece yarısına kadar onun meşgul edilmemesi için Allah'tan ayet geldi diye uydurur muydu? Bir kitabı uydurma becerisine sahip olan bir insan kendisini gece yarılarına kadar saygısızca meşgul eden insanlara "Beyler çok geç oldu, müsaade edin dinleneyim" diye kendisi söyleyemez miydi? Sadece kendisine farz olan gecenin üçünde kılınan teheccüd namazını Allah'ın buyurduğunu söyleyip gece yatağından kalkıp ayakları şişene kadar bu namazı eşlerini de rahatsız etmeden her gece istisnasız kılar mıydı? Hiçbir eşi bunun yalan olduğunu veya sürekli olmadığını neden söyleyemedi? Kimisi dürüst halifelerin kızıydı, kimisi düşmanının kızıydı ve bunların hepsi Müslümanlığı neden kabul etsin ki? Hiçbir başka peygamberde olmamasına rağmen Allah Kur'an'da abdestin ve diğer ibadetlerin farzlarını belirtmiş iken o bunlara ayrıca sünnetleri de ilave ederek daha fazla ibadet yükünün altına girer miydi? Onun çok evliliği ile eşlerine olan şefkat, sevgi, adalet, cinsel iktidar, hoşgörü, temizlik ve güler yüzü ile mükemmel bir kul olarak haram olan şeylere hiç meyil etmediğine hepsi şahit değil mi? Peygamber eşleri başkalarına helal olmaz diye ayet uydurdu da Bir tanesi dahi bu ayete rağmen ölümünden sonra neden tekrar evlenip de yalanını ortaya koyamadı? Okuma yazma bilmeyen bir insan, kendisinden beklenmeyen ve o halkın hem kavrayamadığı hem de umurunda dahi olmayan, onların imanlarını da artırmayan, ancak asırlar sonra anlaşılacak yüzlerce bilimsel içerikli ayetleri hangi altyapısı ile nasıl uydursun ve ne menfaatle uydursun? Nasıl oluyor da kitabı uyduran bir insan benden alacağı olan varsa gelsin deyip sırtını mescitte açınca benim sende hakkım var ya Resulallah diyen ama asıl amacı sonradan ortaya çıkan sahabe için evinden kırbaçı getirtip kendisinin cemaatin önünde kırbaçlanmasına rıza gösterecek kadar adaletli olabilir mi bir insan? Allah ona taşlanmak, aç kalmak, ölümle karşı karşıya kalmak gibi öyle musibet ve zorluklar vermiştir ki, onun sabırlı ve vakar davranması ve ona bu zulmü yapanları Allah'ın ıslah etmesini dilemesine rağmen iftira atanlar ne kadar alçakça bir iftira attıklarını bilmiyorlar mı? Nasıl oluyor da yeryüzünde yaşayan Sümerler gibi medeniyetlerin, filozofların, bilginlerin ve diğer dinlerin yaratılış ve diğer bilimsel konularda bugün bilim ışığında mukayese edildiğinde hepsinde tek doğru olanın onun sözde uydurduğu iddia edilen Kur'an ayetleri olduğu ve uygarlık tarihine ışık tuttuğu bugün anlaşılıyor da günümüzde insanlar bu durumda en azından bir tarafı bilime ters ve eksik kalmış filozoflara karşın onu madem peygamber görmüyorsa en azından adam filozoflardan daha bilgili, hatta filozofların filozofu olarak niye takdir etmiyorlar? Bugün hiçbir filozof yok ki söylediği yüzde yüz doğru olsun. Bunu aksini iddia eden varsa buyursun. Çünkü onun öyle bir altyapısı olmadığını ve şahsi olarak böyle bilgili olduğunu söylemediğinden onunla birlikte yaşayanlar da sonra gelenler de onun filozof veya eğitimli bilge kişi olduğunu söylememiştir. Ondan önceki kutsal kitaplarda tarif edilen ve tezat içeren onlarca ayet varken neden eskilerin masalı denilen bu kitapta bir hata ve çelişki bulunmamıştır? Varsa buyursunlar, söylesinler. Madem onun uydurduğu Kur'an eskilerin masalı ve diğer bilginler ve kitaplardan alınmışsa nasıl oluyor da onların hatalarını ve eksiklerini uydurduğu bu Kur'an'da düzeltebiliyor ve son asırlarda bulunan İrem şehri gibi birçok ayrıntı sadece onun uydurduğu kitapta yer alıyor? Hangi cesaretle çıkıp da uydurduğu bu kitap gibi bir kitabı, hatta on sure ve hatta en sonunda bir sure bile getirilmeyeceğini İddia ediyor da Arap edebiyat ve belagatında o kadar ileri olanlardan birisi çıkıp da işte sana en azından bir ayet yazdım diyemedi. Neden o dönemde Araplar edebiyat ve belagatta en ileri düzeyde olup Kabe'ye en anlamlı şiirleri ve sözleri yazan bu müşrikler çıkıp da bu uydurduğu kitabın Arap edebiyatına göre ve o günkü ilime göre eksik veya şu şu ayet yanlış diye suçlayamadı? Kendisine olmadık hakaretleri ve iftiraları bırakmayan ve peygamberin iki kızını da oğullarından boşattıran amcası Ebu Leheb ve eşi peygamberimizin azılı düşmanlarından Ümmü Cemil hayatta iken onların cehennemlik olduğunu Tebbet suresinde ne cesaretle uydurdu da onlar bu ayetten yıllar geçmesine rağmen yaşarlarken her zaman yaptıkları yalanlar gibi bu kez de yalandan biz Müslüman olduk deyip onun uydurduğu kitabı çürütemediler. Nasıl bir kitap uydurmuştur ki günümüzde bile okudukça insanı hüzünlendirir ve huzur verir ve hatta ağlatır. Siz başka kutsal kitap okurken ağlayan bir din adamı ve dinlerken ağlayan birisini duydunuz mu, gördünüz mü? Ayrıca asırlar sürmesine rağmen halen insanı onun uydurduğu bu kitap nasıl olur da bir bıkkınlık vermez? Okudukça insanın dimağında yeni açılımlar yaratır. Sanki yeni okumuşçasına bir takım duygulara girersiniz. Ve onda gönlü olmayan çoğu insana bu zor gelmesine rağmen çocukların dahi ezberleyebildiği yeryüzündeki en büyük ve tek kitaptır bu. Bu nasıl mümkün olabilir? Kitabı uyduranın nasıl olur da yirmi birinci asırda hiçbir foyası ortaya çıkmadığı gibi bir buçuk milyardan fazla ümmete sahip olur ve dünyada her zaman en çok sevilen insan olarak uğrunda ölünür ve kendisini görmeden yüz binlerce insan adı anılınca bile duygulanır ve ağlar. Nasıl bir erkektir ki bir tane eşini bile hakaret etmez, incitmez, hafifçe bile vurmaz, bağırıp çağırmaz ve kötü davranmaz. Nasıl yakışıklı ve fit vücutlu bir erkek ki genç eşi Hazreti Ayşe, Kur'an'da onun buyurulduğu gibi Yusuf peygamberi görünce ellerini meyve bıçakları ile kesen on bir kadın hakkında onlar benim efendimi görselerdi o bıçakları göğüslerine saplarlardı der. Nasıl bir insan ki hiçbir şeyden korkmaz, hiçbir zaafı olmaz, özellikle yaşlılara, yetimlere, çocuklara ve hayvanlara daha fazla sevgi gösterir ve merhamet ederdi. Nasıl bir centilmen erkektir ki o kadar yoğun olmasına rağmen Ev işlerinde eşlerine yardım eder, yaşadıkları hiçbir sorunu eve taşımaz ve eşleri odaya girdiğinde ayağa kalkar ve tüm eşleri onunla birlikte olmak için can atardı. Nasıl olur da hiçbir eşi onun sapkın ve bilinmeyen kötü bir davranışından söz edemedi? Nasıl olur da Hazreti İsa'nın ve Hazreti Ali'nin resmi varken onun hiçbir resmi yoktur? Bunu düşündünüz mü? Allah onu ancak sevdiklerine rüyasında gösterir. Onu gerçekte ve rüyasında gören birisi de onun resmini çizemez. Onu rüyasında gören insan nasıl olur da onun gerçek halini görür ve sadece onun rüyasına şeytan giremez. Hepimiz kendimizi ve ailemizi farklı surette ve çirkin şekilde rüyada görürken neden birisi samimiyetle çıkıp da ben onu rüyamda şöyle çirkin bir şekilde veya çirkin bir istekte gördüm diyememiştir? Nasıl olur da köleleri azat eder de azat edilen köle onu bırakmak istemez ve köleye kendi yediğinden yedirir, kendi içtiğinden içirir ve kendi giydiğinden giydirir ve onlara şefkatli davranır. Nasıl oluyor da peygamberler peygamberi iken azat ettiği kölesinin boşadığı kadınla evlenip kölelere toplumda büyük bir statü kazandırır? Hatta on dokuz yaşında azatlı köleyi diğer halifeler hayattayken onu Şam'a ordunun komutanı olarak gönderir ve bu öngörüsü doğru çıkıp o genç komutan zaferle döner. Nasıl oluyor da kendisine meydan okuyan pehlivanın güreş davetini tereddüt etmeden kabul edip onu üç kez yere serer? Nasıl oluyor da peygamberler peygamberi iken bu kadar mütevazi olarak sahabelerle aynı seviyede oturup kendisine ne ev yaşamında ne mescitte ne de başka bir yerde hiçbir üstünlük sağlanmasına, özel muamele yapılmasına izin vermez? Böyle bir insan kitabı uyduruyorsa bu kadar zahmet karşılığında nasıl olur da hiçbir menfaat elde etmez? Nasıl oluyor da her yıl Cebrail aleyhisselam ile yılda bir kez yaptığı karşılıklı mukabeleyi vefat edeceği sene iki kez yapıyor ve veda hutbesinde belki bu seneden sonra sizinle burada bir daha buluşamayacağım dedikten birkaç ay sonra vefat ediyor. Savaşta çok sevdiği ve kendisini her zaman savunan Allah'ın aslanı lakaplı Araplar içindeki en cesur ve en güçlü savaşçı amcası Hazreti Hamza'yı mızrakla öldüren ve kalbini çıkartan Vahşi'yi Kur'an'ı uydurduğu söylenen bu peygamber Nasıl oluyor da Habeşli köle Müslüman olunca onu affedebiliyor? Değerli arkadaşlar, aklıma şimdilik bunlar geldi. Daha birçok ilaveler yapılması mümkündür. Ama tüm bunlara rağmen bazı vicdan yoksunu insanların mesnetsiz iftiraları ve yalanlamaları ne yazık ki sürmektedir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.